Evet, selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bu eee, iki bin on dört model M D T eee, yüz yetmiş sekiz eee, model bir kule vinç. Kabin yeni. Eee, Fransa Lyon'dan tabi yayını yapıyorum. Videomuz Fransa Lyon şehrinden. Ee, bu tip e, kule vinçlerde telekomand, telekomandla kullanabiliyoruz ve bu vinci e, manuel işte böyle kabinden de kullanabiliyoruz. E, burası e, şu düğme, yani vinç şu anda kapalı. Bu düğmeye bastığımız zamanlar bir sarı ışık yanacak. Evet, şu anda vincimiz boşta. Yani rüzgarın etkisiyle istediğin tarafa kendi kendine yön alıyor. Telekomandla kullanmak için bu vinci e, bu yerde gördüğünüz bu kabloları değiştirmemiz gerekiyor. Telekomandla kullanabilmemiz için. Yani bu iki kabloyu çıkartıp bunları takacağız. Takmamız gerekiyor. Yani kule vincimizi yerden şeyle kullanabilmemiz için yani. Arkadaşlar, şöyle modelini buradan göstereyim size tekrardan. M D T yüz yetmiş sekiz iki bin on dört. Evet, burada yani dört kablo. Benim şu anki kullandığım da dört kablo, tek şarjör. Tek şarjörlü bir kule vinç. Ee, bunu iki kabloya alırsanız eğer e, tonajı bir dört yüz beş yüz kilo daha fazla kaldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, kule vincimizi çalıştırmak için sabah geliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu düğme, yani şöyle buradaki düğmeye basınca start düğmesi, kule vincimiz e, manuel olarak yani kabinden kullanabiliyoruz. Şöyle bu şekilde şu anda kule vincimiz yani kullanıma hazır. Yani biraz e, şöyle Şimdi göstereyim size şuradan. Evet, sağ kol ileri geri ve sağ sol yapmak için e, benim solum sol, yani sol taraftaki manetle ileri geri ve sağ sol yapabilmek için kullandığımız manet. Evet. Diğeri ise kule vinçin e, alt ayaklarda eğer ki e, ray sistemi varsa bunu da yani sağa sola yaptığımız zaman kule vinç ileri geri hareket ediyor ve e, şu ileri geri yaptığımız zamanlarda indirip kaldırma işlemini gerçekleştiriyoruz bu kule vinçte. Burada e, yani klima klima sistemi ve işte sıcaklık soğukluk ayarlama şeyi var. Çok ses yaptığı için ben kendim evden küçük bir e, kalorifer getirdim, onu taktım. Biraz fazla ses yapıyor, rahatsız oluyorum. Biraz da hızlı üflüyor. O yüzden. Gördüğünüz gibi telsiz e, telsizle yani anlaşıyoruz. Telsizlerle iletişime geçiyoruz aşağıdakilerle. Çünkü duyulmuyor. kırk metre yükseklikteki bir kule vinç bu. Bu ayağımın altında gördüğünüz pedal sistemi, yani e, konuşurkenler benim ellerim bu manetlerde olduğu için yani ta, telsize basmadan buraya ayağımla basarak e, aşağıdakilerle ben de konuşabiliyorum aynı anda. Hem kullanıyorum hem konuşabiliyorum. Evet arkadaşlar, sor, yani perdelerimiz var burada gördüğünüz gibi. Şöyle. Burada tekrar kaldırmak için bir ip var, yukarı kaldırıyoruz. Bu da aynı. Bunu biraz eskidiği için fazla tutmuyor. Evet, te, e, çalıştırmayı ve e, telekomandayı nasıl geçeceğimizi öğretmek için çekilmiş olan kısa bir video. Videomuzu beğenip yorum atarsanız seviniriz. E, teşekkürlerimi iletiyorum. Öğrenmek istediğiniz, merak ettiğiniz bir e, konu varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Herkese yardımcı olmaya çalışırım. E, burada bu manetlerin üzerine üzerine basılmadan e, yani hiçbir şekilde çalışmıyor yani. Çünkü gidip gelmiyor manetler. Security, güvenlik amaçlı bu sistemi koymuşlar.
Burada bir ceket asma yerimiz var. Arka camda gene bir perdemiz var. Potan iki bin on dört model. Kabin yeni sistem fakat e, manetlerim gene eski e, sistem. iki bin on dörtten sonra iki bin on beş iki bin on altı modellerde değişik bir sistem, e, manet sistemi var. Onlar biraz daha basit, kullanımı kolay. Bu, bu vinç mesela en son hızla dönerkenler elinizi manetten çektiğiniz anda kendiliğinden frenleyebiliyor. Yeni sistemlerde frenleme sistemi yok. Dönüyor yani, kendiliğinden duruyor sonradan. Ama bu motorlar e, kendi kendine biraz frenletiyor yani. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese hayırlı işler arkadaşlar. Meslek güzel. Biraz zor. Yani alışana kadar gerçekten bayağı bir zor ve stresli bir iş. Yani bir de bunun işin tabii ki şakası yok. Herhangi bir e, boş bulunma anında Allah korusun hemen bir kazaya sebebiyet verebiliyor yani. Yanlışlıkla ileri geri veyahut da indirip kaldırırsanız birini ezip öldürme riski çok yani. Merak ettiğiniz konuları yorumlara yazın arkadaşlar. Görüşürüz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Geri tekrar e, söylemek istiyorum. Eğer e, kule vincimizi kapatıp akşam giderkenlerde buradaki kırmızı butona basıyoruz. Burası sönüyor. Buna da basmayı unutmuyoruz tabii ki. Her zaman e, rüzgar et, rüzgarın etkisiyle dönmesi gerekiyor kendi eksen etrafında. Yoksa her şey olabilir.